Merhaba değerli yatırımcılar ve yatırımcı adayları. Ben Osmanlı Yatırım'dan yatırım danışmanı Selahattin Köymen. Bu videoda sizlere bedelsiz ve bedelli sermaye artırımlarından bahsedeceğim. Sermaye artırımlarının amacı şirketin mali yapısını güçlendirerek büyümesini sağlıklı bir şekilde desteklemektir. Bir şirket sermaye artışı yaparken iki farklı yöntem kullanabilir. Bedelsiz sermaye artırımı ve bedelli sermaye artırımı. Tek seferde yapılan artışlarda bu yöntemlerden genellikle birisi tercih edilirken şirket dilerse mali durumunun izin verdiği ölçüde iki yöntemi de bir arada kullanabilir. Piyasada işlem yapanlar hatırlayacaktır ki iki bin yirmi iki yılı içerisinde Hektaş firması hem bedelsiz hem bedelli sermaye artışını aynı anda gerçekleştirmişti. Bedelsiz sermaye artışı şirketin mevcut faaliyetlerinden ürettiği kar fazlalarını şirketin sermayesinin üzerine ekleyerek sermaye yapısını güçlendirmesi anlamına gelir. Şirketler bu artış ile mevcut hisse senedi adetlerini artırırlar ve her yatırımcı bu sermaye artırma kararı öncesinde elinde bulunan payların karşılığında herhangi bir ek bedel ödemeden açıklanan oran kadar ek hisse senedine sahip olur. Örneğin A şirketi mevcut sermayesini yüzde dört yüz bedelsiz arttırır ise elinde yüz lot hisse senedi bulunan yatırımcı yüz çarpı dört yüz bölü yüzden dört yüz adet olur. Yatırımcının elindeki toplam hisse senedi sayısı ise yüz artı dört yüz adetten toplam beş yüz adet olur. Bedelsiz sermaye artırımı sonrasında örnekte belirtilen hisse senedinin fiyatının beş kat düşeceği söylenebilir. Yani bölünme öncesinde lot fiyatı elli T L, yüz lotun toplam değeri beş bin T L iken bölünme sonrasında hisse fiyatı yaklaşık on T L, beş yüz lotun toplam değeri yine yaklaşık beş bin T L seviyesinde olacaktır. Bedelli sermaye artışında ise şirketler mevcut sermayesini mevcut kaynaklar dışında dışarıdan yapılacak katkı ile artırma yoluna giderler. Bu kapsamda bedelli sermaye artışı kararı alınması yine bu artış sonrasında belirtilen oran kadar hisse senedi adedinin artması ile sonuçlanır. Bu tip sermaye artışında da bedelsiz sermaye artışında olduğu gibi tüm yatırımcılar sermaye artışına katılmak için eşit haklara sahiptir. Ancak bedelsiz sermaye artırımından farklı olarak sadece artırım için gerekli olan tutarı ödeyen yatırımcılar bu haklardan faydalanabilecektir. Bedelli sermaye artırımı kararı çıktıktan sonra yatırımcılar ellerinde bulunan hisse senedi sayısı kadar rüçhan hissesi alırlar. Tercihe göre bu rüçhanlar hisse senedine dönüştürebileceği gibi rüçhan piyasasında sermaye artırımına katılmak isteyen diğer yatırımcılara hisse senetleri gibi satılabilir. Sermaye artırımına katılmaya karar veren yatırımcıların rüçhanlarını hisse senedine dönüştürebilmeleri için en geç belirtilen süre sonunda gerekli bedeli hesaplarında hazır bulundurmak durumundadır.
Belirtilen tarih sonunda bakiyesi müsait olmayan yatırımcılar sermaye artırımına katılma haklarını kaybedeceklerdir. Bir örnek ile durumu açıklayacak olursak, yatırımcının hesabında yüz adet B hisse senedi varken ilgili şirket yüzde iki yüz elli bedelli sermaye artırımı kararı almış ve sermaye artırımına katılım bedeli bir T L olarak belirlenmiştir. Bu şartlarda kararda yer alan tarih itibariyle elinde yüz adet B hisse senedi bulunduran yatırımcının hesabına mevcut hisse senetlerine ek olarak yüz adet B rüçhan payı ek ücret ödemeden aktarılacaktır. Yatırımcı bedelli sermaye artırımına katılmak istemiyorsa ilgili payları borsada bu sermaye artırımına katılmak isteyen başka yatırımcılara işlem fiyatından satabilecektir. Ancak sermaye artırımına katılmak istiyorsa bir rüçhan payının karşılığında iki buçuk adet B hissesi sahibi olacağı için rüçhan başına iki buçuk T L sermaye artışına katılım payı ödemelidir. Bu örnekte yatırımcı yüz adet B rüçhan payı için iki yüz elli T L ödeme gerçekleştirecek ve elindeki B hisse senedi adedi yüz mevcut, iki yüz elli yeni olmak üzere toplam üç yüz elli adet olacaktır. Bu tip sermaye artırımında ise hisse senedinin fiyatı, rüçhan pay fiyatı ve rüçhan katılım bedeli ölçüsünde değer kaybeder. Yani hisse senedinin fiyatı elli T L iken rüçhan payının işlem görmeye başlaması ve fiyatının on iki T L olması durumunda hisse senedinin fiyatı rüçhan pay fiyatı artı rüçhan katılım bedeli, yani on iki T L artı iki lira elli kuruş, toplamda on dört lira elli kuruş değer kaybı görülecek. Güncel hisse senedi fiyatı yaklaşık otuz beş lira elli kuruşa düşecektir. Osmanlı Yatırım'da bir yatırımcı olarak yalnızca bedelsiz ve bedelli sermaye artışları konusunda değil, yatırımlarınızın devam ettiği süre boyunca karşılaşabileceğiniz tüm durum ve sorular için alanında uzman temsilciler, danışmanlar ile çalışırsınız. Sizlere bir telefon uzaklıktayız. Hepinize mutlu ve kazançlı günler dilerim.